Merhaba arkadaşlar, ben Mucit, zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte çok enteresan bir sos yapacağız. Daha önce bu çekimi yapmıştık. Bugün çok farklı olan bir sirke var. Bu sirke doğal yapımı olduğu için ve kız ağırlıklı öyle. Hemen size tarifin yapılışına geçiyorum. Öncelikle bir yarım çay bardağı, bu kadar yeterli. Fazlasını koyuyorum. Bu miktarda koyarsanız bu sos silinebilir. Şimdi bunları koyuyorum. Suyumu da koyuyorum. Çok fazla koymayacağım dediğim gibi. Şöyle. Bu kadar su yeterli. Şimdi baharatla atmadan önce biraz bunu açıyorum. Ve limon suyumuzu ekliyoruz. Zeytinyağımı da yarım çay bardağı zeytinyağı. Bunu da dibine alıyorum. Ziyan olmasın. Aman bismillah. Şimdi baharat da veriyor. Bir yarım kaşık zerdeçal. Zerdeçalımızı koyuyoruz. Kimyon. Kimyonu da bu kadar yeterlidir. Kekik koyuyoruz. Eğer üstü koyarsanız da o kadar lezzetli olur. Karabiber, hapsuttan karabiber koyacağız şimdi. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi önemli asıl baharatlara geldik. Şimdi bunu açıyorum. Toz biber. Bu Fener zaten. Buradan bir iki kaşık yeterli bence buna. İki kaşık attım. Beyazım bu sosunun için. Bu güzel kokuyor, o yüzden bir kaşık yeterli. Sakın fazla atmayın. Baskın kokusu var zaten. Koklarken de görüyorsunuz ve taze sumak. Bundan da 3 kaşık atacağım. 1 2 3. Evet. Attım ve karıştırmaya başlıyorum. Bence şimdi iyice karıştırmak lazım. Bu sos daha önceden benzemiyor.
Evet, şu an gerçekten sosu iyice karıştırıyorum şu anlık. Ve sırf kıvamı tutabilmek için şey yaptım. Şimdi iyice karıştırmamız lazım ki o içindeki zeytinyağının özü çıksın. Böyle koyduğumuz malzemeye iç içe girsin, daha lezzetli olsun diye böyle karıştırıyorum zaten. Bakın nasıl bir sos pişti, birlikte öğrenmiş olacağız. Şöyle iyice karıştıralım bakalım. Şöyle karıştırmaya başlayalım. Evet, şu an öyle bir karıştırıyorum ki sanki kasırga gibi dönüyor birader. Gördüğün gibi. Şimdi toparlıyorum. Toparladıktan sonrasında biraz sonra eldiven taktığım için biraz sonra elimle pudrelama işlemine geçeceğim. Sosumu çok güzel olacak ve bu sos misafirlerinize götürebilirsiniz. Ya da hafif tatlı biber kullanabilirsiniz ya da domates kullanabilirsiniz ama tam ölçü bu arada tam istediğim kıvamda ve iyice karıştırdım ve o sonuç muhteşem bir sos ortaya çıkmış olacak. Bunu böyle iyice karıştırıyorum böyle. Yavaş yavaş dikkatlice. Evet, şu an sosumuz tam kıvamında geldi. Şimdi düdükleme işlemine geçiyorum. Kaşımı buraya koyuyorum. Şimdi düdükleme işlemi yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Evet, ellerimi de katıyorum. Eldiven olduğu için katıyorum aka. Ve sosumuz hazır. Şöyle göstereyim size sosu daha hatta. Evet arkadaşlar, biraz kamera sıçramış olabilir ama sos genellikle güzel gözüküyor. O zaman bu videoyu da kapatıyorum. Bu sos Beyhan'a özel.